Aralarında damadı yine sofranın en başına oturdu.
Oğlunu perişan ettim Fatih.
Hayır hayır söylemiyorum.
Sen sev beni mi diyorsun sen? Oy sizi yaradana kurban olurum. Veles bitinen gezmeye çıktık.
Aşkım uyanığa bak. Arkadaş bir evin hanımını şurada rahat oturtamadılar ya. Arkadaşım kenara çeksene ya. Altınlarını göster bakalım. Altınlarını göster, ganimetlerini. Bu da bizim gelin.
Gördüğünüz gibi Aliağa'yı domuzlar bastı sayın seyirciler. Bu ne lan? Nasıl, beğendin mi Foça'yı?
Beğendim. Şu yediğim de buranın en ünlü dondurmasıymış. Çok lezzetli.
Foçalı bir arkadaş, dil dışarıda.
Evet, akşama sarma yapıyor Hamarat Hanımlar. Size tanıştırayım efendim. Bir üç çocuk anneannesi duruyor yanımızda. Kendisi de üç çocuk dedesi olur. Mutlu bir haberle buradayız. Ama daha bebeklerimizi göremedik. Küvezdeler. Akşam da annelerini göreceğiz inşallah.
Anne, hayatın boyunca sence ne kadar sarma sarmışsındır?
<laughs> Çok güzel soru. Ayda bir yarım kilodan düşünürsek. Bir yılda 6 kilo yapar. Ben 30 yaşından sonra sarmaya düşündüm.
Öncesinde yok mu?
Ama yaşım çıkacak meydana söylemiyorum. Hayır, hayır.
<laughs>
No no.
Hayır, hayır söylemiyorum. O kadar. Yani ayda yarım kilo sarmışımdır.
Yenge sen ömrüm sarma sarmayla geçti diyebilir misin?
Ya. Diyemem.
Daha çok hamur işi mi senin olayın?
Hayır, hamur işini tabii severek yapıyorum. Çok iyi bir kayınvalidem olduğu için fazla işlere sokulmazdım.
Ay
Bu
Vay.
evet.
ablamı
Doğru söylüyor.
Evet. O işleri sen bana sor. Her şey beni yaptırdılar.
ablama hemen sürerdi. Ben belki 20-23 senedir belki bu işleri daha çok yapıyorum.
Yani seni
Tamam.
öncesinde hep görümcene mi yükleniyordun?
Kayınvalidem hemen görümceme yüklerdi. Gelini üzülmesin, yorulmasın.
Çamaşır olayını bir anlatsana.
Evet aynen katılıyorum. Bayram gelir ben temizlik yaparım, gelin kuaföre gider. Bayram gelir bana işaret eder mutfağa git yemek hazırla misafirlere. Geline sen karşıla. Giyin kuşan sofrayı hazırla. Misafirleri yemeksiz gönderme.
Çok şükür be.
Geline de sen giyin süslen kızım misafirleri karşıla.
Bu arada sevgili izleyen, görümce bu, gelin bu.
Ah ah.
Bana dikkat et bak bir her şey fazla kullanıyor mu derdi. Anne abam deterjanı böyle böyle attı derdim.
Sana güvenmiyor da yani anne.
Ya işime yaramayan atı veriyordum ben, onlarla mı uğraşacağım ya? Annem de seziyordu bunu yolluyordu git bakalım ne yapıyor diye.
Bardakları kırıp kırıp atıyordu. Çatıya dizmiş bir gün ben de hepsini dizdim. Anne bak dedim, abam dedim bir sürü dedim bardak kırmış oraya dizdim ben dedim.
Ya bunlarla mı uğraşacağım ben? Tabii her işi ben yapıyorum.
Öyle mi olurdu o dedim.
Orayı keser.
O yüzden bu da bizim gelin. Annem diyor ki hanımıma, kızım diyor pek yanaşma bırak gelin yapsın diyor.
Ayşegül oyuna gelme.
Vallahi işte öyle geçti ömrümüz.
Evet, rakipler çok dişli.
Yok ben de şunu kaçacağım da kaçsam mı korusam mı?
Sen buradan bunu yersin, ben de buradan bunu yerim. Eğer ben bunu yemeyi unutursam sen buradan bunu yiyebilirsin. Unutacağımı düşünmüyorum. Hadi baba.
Şahane bir şah çekebilirim sana bak. Bakalım ne oyunlar çıkacak bakalım. Şah. Oğlunu perişan ettim Fatih. Aslanımı perişan ettim bak Fatih. Sandığım kadar basit değilmiş dostum.
Evet, son durum nedir gençler?
Sıra bende ama hiç.
Oğlum cesur oyna. En iyi savunma saldırmaktır, unutma. Türk askeri asla savunmaya çekilmez. Hep saldırır. Duydun mu beni?
Bir oturamadım Fatih abi yani. Kendi annesinden öyle görünce <laughs> herhalde böyle geline diyor baskı yapın diyor, böyle diyor.
Sorma kızım. Sorma sorma, bu kaynana var ya Allah.
Vallahi ne yapacağız bilmiyorum Fatih
Neyse aramıza bir ittifak kurup bunu halledelim. Evimin bir numarası şu an kahve yapıyor. İnceliklerini anlatır mısın bize şekerim?
Şimdi buna önceden şeker koydum.
Çünkü?
Şekerli ve sade kahveyi aynı anda yapabiliyorum.
Vay. Bunun yüksek lisansı yaptın mı?
Özge ablamdan öğrendim.
Fakat bu arada anladığım kadarıyla kahvenin ne köpüğünü bıraktın ne?
Hayır, hepsini buna aldım, sonradan buna ekleyeceğim.
Vay. Oradan oraya nasıl aktaracaksın onu?
Kaşıkla.
Yani kahveyi mıncıklaya mıncıklaya oradan al oraya aktar, oradan al oraya aktar, öyle mi şekerim? Gayet başarılı bir çalışma o zaman. Bildiğin üçkağıtçılık bu ya.
İşte diyorum ya, benim adım <laughs> Serdar Tezcan. Dolandırıcılar kralı.
Canlar ciğerler, yine gördüğünüz gibi kalabalık bir akşam yemeği sofrasındayız. Ama dayımın deyimiyle hep ot çöp var. Nerede? Daha da sığamadık. Daha oralarda da oturanlarımız var. Gördüğünüz gibi Garaların damadı yine sofranın en başına oturdu. Garaların oğlu yine köşeye o da oturdu. Az önce sordum, evin ne elektrik ne su parasını ödüyormuş. Kendisi o kadar da... Ödemiyormuş, pardon, ödemiyormuş. Yani evet, böyle alacaklı dayım. Dayı ne diyorsun bu konu hakkında?
Ben elektrik kullanmıyorum diyor çocuk.
Benim çok giderim yok ev içinde.
Mumla mı yaşıyorsun, ne yapıyorsun?
Yani bir tek televizyon izliyorum, o da 10 lira yaksın yakmasın yani. Çok bir şey değil.
10 lirayı peşin ver o zaman ayın 15'inden 15'ine ya dayıma.
Çocuk harçlık da istemiyor.
Oo, bir harçlık talep edecek yani. Vay vay vay. Evet, burada da gördüğünüz gibi 3 bebiş annesi. Bebişlerine nazar değmesin diye göstermiyoruz. Hanımım da boyuna işleniyor ya. Boyuna işleniyor ya. Hanımım senden başka kimse yok mu ya bu evde? Bu evin gelini nerede?
Ya çocuğuna yediriyor.
Bu evin gelini nerede?
Canlar ciğerler, şu an kayınçomun getirmiş olduğu bir mekanda kahvaltı yapacağız.
O yüzden kayınçosu ödeyeceği için ne varsa yiyecek.
Evet, kayınçom ödeyeceği için çok şu an rahatım, mutluyum.
Hepsinden getir dedik. Az önce.
Ne varsa koy dedim ortaya yere.
Serpme getir dedim, köye getir dedim, üst üste hepsini koy dedim.
Dedik. Sonra baktım kayınço gözleme hesabı yapıyor. 2 tane mi getirsek, 3 tane mi getirsek? Ele aldı. Daha kendisi burada oturuyor. Şu an kendisi diyor ki yok diyor, para yok diyor ama çökecek artık. Sabahleyin bir hırladı kocasına. Ne geriye vardı şimdi bunun evde domates biber yerdik dedi. Temelli, bildiğiniz gibi değil yani.
Bu arkadaş edindi. Git sen dedi. Ben arkadaşımla oynayacağım dedi. Ben de
Aa, sattı seni yani.
Satıldı.
Evet canlar ciğerler, yine kayınçoma çöktüğümüz, karnımızı doyurduğumuz bir günün sabahında sizlerle birlikte şu an Aliağa'da güzel bir mekandayız. Sağ olsun karnımızı doyurdu, yedirdi, içirdi. Allah birini bin etsin kardeşim. Bunlar da evimizin tebaası. Hanımım.
Ne gülüm?
Bugün de beleşe getirdin kahvaltıyı. Hadi bakalım yine iyisin.
Akşam yemeği de beleş.
Akşam da mı beleş?
O da beleş.
Ha, dün akşam da beleşti galiba. Şuradaki hatuna çöktüydün anladığım kadarıyla.
Gelin çalıştı. Bir görümce kolay yetişmiyor.
Ailemizin ağır kişiliklerinden kayınvalidem de geldi. Devam ediyoruz.
Ama şuraya girelim, bak orada bir şeyler var.
Girin girin.
Ahşaplar var.
Girin girin. Biz geçen hafta avlandık orada, bir de siz avlanın. Girin.
Yok yok.
Yok bir şey almam ki, bizde alma olayı yok.
Biz seyirlik. Bizimki sadece seyirlik.
Adam satılık diyor yani.
Almalık değil. Avına doğru ilerleyen bir çita. Ben dışarıda bekledim hayatım. Sen bak ya. Bakmam bakmam. Yok iyi burada. Yalnız hanımlar buraya gelip böyle örneklerini alıp gidip kendileri yapıyorlar. Haberiniz olsun. Yoksa hani almalık değil bunlar tamamen.
Aşiretimin böyle buralar bizim aşiretler.
Buralar hep senin mi?
Ben.
Hanım ağam.
Baba neler hissediyorsun?
Neler hissediyor muyum?
Evet.
Ne hissetmeliyim?
Ne kadar para verdiğimizi.
Dayına sor onu. O hissiyat dayında. Canlar ciğerler, kahvaltımızı yaptıktan sonra şimdi sizlerle birlikte Aliağa'nın Güzelhisar bölgesinde bulunan Pati Park adıyla anılan hayvan barınağına geldik. Çoluğumuz, çombalağımız, kedi köpek görsün diye şimdi hep birlikte oraya gezecek.
Buraya hasta olan hayvanlar toplanıp burada tedavileri yapılıp ondan sonra doğal ortamlarına tekrar salınıyorlarmış.
Doğal ortamdan kasıtları sokaklar.
Ya.
Evet, güzel köpekler var burada ve hepsi de çok cins köpekler gördüğüm kadarıyla.
Maşallah.
Sevgili hayvan dostlarına buradan seslenmek istiyoruz.
Evet.
Eğer hayvan sahiplenmek istiyorsanız lütfen pet shoplardan almayın. Gelin bu yavrucaklar alın. En azından bunlar hem bir ev sahibi olsun hem de şu güzel hayvanlar bir efendime söyleyeyim yuva bulsun.
Çok tatlısın sen.
Bunlar evet gerçekten cins hayvanlar ya, renkleri şeyleri falan. Tamam, sakin ol paşam.
Kuyruk çok mutluyum diyor ama kendini ağırdan satıyor.
Evet, aferin sana, aferin paşam sana.
Çok ağırdan satıyor.
<laughs> Çok munisleştin ya sen. Ya rengi falan ne güzel senin maşallah ya. Evet, bunlar pitbull cinsi köpeklermiş. Bu arada köpek cinsinden anlamadığımız da ortaya çıktı böylelikle. Bak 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 şu göze bak. Oy oy sana seni yaratana kurban olsunlar. Bak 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 göze bak göze göze. Bu arkadaş Vanlı gibi sanki ya bak. Oy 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 nasıl sev beni diye bekliyor bak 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 bak. Bırakıp gittiler mi seni?
Çip takmaları gerekiyor ya, devlet bir süre vermiş. Millet pitbulllarını, köpeklerini bırakıvermiş sokaklara. O yüzden
Evet işte bunun adı da hayvan sevgisi oluyor işte yani, öyle mi? Eksik olsun sizin böyle hayvan sevginiz. Şuna bak ya, yazık, kıyamam ya. Şuna bak, şu nasıl sev beni diye bak şey yaptı, şımardı bak. Bak bak. Sen sev beni mi diyorsun sen? Ah. Ah kıyamam seni buralarda bırakanlara.
Suzi, çok mu tatlısın sen anne?
Bak bak nasıl nazlanıyor bak maşallah.
Sen anne. Oy seni yerim ben.
Ya bunun karşılığının böyle çok ağır olması lazım ya. Bunu nasıl sokakta bırakırsın ya? Evet, burada da böyle bunlar da cins köpeklerden. Bunlar av köpeğine benziyor daha çok. Evet, delikanlı mahallemizin ağır abileri burada daha çok. Değil mi gençler? Ama ortamları çok güzel. Gerçekten Aliağa Belediyesi'ne buradan teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir ortam yapmışlar buradaki hayvanlara. Evet, burada da pitbull cinsi köpekler var. Paşam rengin ne güzel senin maşallah senin öyle ya aslanım. Koçum. Çok güzelsin ya. Bak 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 delikanlıya bak sen. Evet, Aliağa Belediyesi çok güzel buraya bir tesis kurmuş. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz kendilerine. Evet. <laughs> Oy sizi yaratana kurban olurum ben. Oy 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 şunların güzelliğine bak. Oy. Evet, burada da ilkokul çağına gelmiş olanlar. Evet, aşiretçek şu an Aliağa sahiline geldik. Hava çok güzel. Doğa Hanım da bizimle birlikte. Oğlum her zamanki gibi çılgın komando dağ bayır tepe geziyor.
Mis hava ya, çok güzel.
Anne, kahveler kimde?
Kahveler mi?
Kahvaltıyı kayınçoma, kahveleri kaynanama yıkıldığımı düşünüyorum. Canlar ciğerler şu an Aliağa sahilinde efendime söyleyeyim. Velespit'le gezmeye çıktık. Arkada yeşiller, önde uysallar efendime söyleyeyim turluyoruz.
Oradan biri gelsin buraya. Bunlar çevirmiyor. Azıcık yavaşlayın, çevirmeyin. Tamam. Bu tek beygir. O yüzden azıcık yavaş. Sude sen buraya gel.
Evet, gördüğünüz gibi son virajı aldı. Son kulvardan atak yapan Uysallar hala yavaş. Yeşiller bizi geçmek üzere. Hızlandık, hızlandık.
Aşkım bu yanığa bak.
Ne yapıyor?
Bırakıverdi sürmeyi. Buradan tutuyor, sürün diyor. Bunları ben boşa mı doğurdum ya?
Anne birazcık sen de mi alsın sen pedallara?
Tek beygirim değil mi?
Aşkım tutuyor buradan bu.
Hanımla birlikte gördüğünüz gibi sahil turuna çıktık. Sahil değil, insanlı fayton.
Faytonla işte iki beygir önde.
Evet, bizim faytonumuz çift beygirli.
Şuradakiler tek beygir çalışıyor. Evet, Aliağa'ya gelin, Aliağa'da bisiklet kiralayın ve gezin. Çok güzel oluyor, çok zevkli oluyor.
Ya hakikaten siz bırakır mısın ya bizi arkadaşım ya?
Yancı ya.
Babacım bakalım bir çıkabilirlerse biz de çıkarız.
Çevirmiyorum kardeş.
Arkadaşım kenara çeksene ya.
Evet canlar ciğerler, gördüğünüz gibi yine bir yarışın başlangıcındayız. Önümüzde yeşiller şu an.
Arkadaş bir evin hanımını şurada rahat oturtamadılar ya.
Bizim şeyimiz var, yükümüz.
Zahmet ettin ya.
Hadi tamam, hadi biraz çevireceğim hadi. Tamam hadi yürüyün, bundan sonra hız yapıyoruz.
Geldik zaten şurada.
Oradan geçtim zaten, haydi. Tamam. Son kulvarda şunları geçelim, yürü.
Anne gelince bırakmıyorsun, varınca bırakıyorsun.
Ben vardım bence. Ne yoruldum ya.
Birinci geleneksel velosiped yarışını yeşillerin yapışkanlığından kaynaklı kaybetmiş bulunmaktayız. Devamlı asıldı. İçimizdeki insanlar gitti yeşillere yardım etti filan falan.
Hep ben çalıştım, hep ben sürdüm.
Evet, güzel bir gündü. Terledik, sırılsıklam olduk. Öpüyoruz şimdilik sizi. Gezimiz devam ediyor.
Hadi.
Gençler. Evet, şu şahıs gördüğünüz şöyle zoomluyorum bak, böyle böyle zoomluyorum.
Ben bir yorunca böyle
Yok böyle baba gibi baba.
tek ne geliyor biliyor musun aklına? Düğünde çeken gibi kadar.
Kendisi 3 çocuk babası olur yani. 300 babası maşallah.
Şimdi tarihi de söyle, saçlarındaki beyazı da söyle. Bundan
Evet Can, yakından çekmeye çalışıyorum. Bundan 3
6 ay sonra 6 ay sonra bir daha çek bakalım aynı kişiyi görebileceğiz mi?
Evet, bakacağız, bakacağız. Bu da aliağa manzarası. Kendileri zengin olup zengin. <laughs>
Hayvan bayağı kendi yeri gibi geziyor ya. Yani siz burada yabancıymışsınız gibi yani.
Evet, gördüğünüz gibi Aliağa'yı domuzlar bastı sayın seyirciler. Abo, bu ne lan?
Yalnız dönüverirlermiş bu tarafa. Aa, daha geliyor arkadan.
Gidiyor da bak.
Daha alttan çıkıyor bak.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi domuzlar Aliağa'yı bastı. Zannetmeyin ki şu an ormanlık bir alandayız. Hala gördüğünüz gibi dağda bayırda falan değiliz ha, yanlış olmasın. Hemen Aliağa'nın sıfırındayız. Yani sıfırda az önce domuzlar resmen şehri basmış yahu.
Ablam, büyüyünce ne olacaksın ablam sen?
Efendim canım. Apartman yönetimi.
Apartman görevlisi olacakmış yenge.
Çalışıyorum.
Bu konuda ne düşünüyorsun? Büyüyünce apartman görevlisi olacakmış.
Severek bir meslek yapmak istiyordum zaten senelerce.
Çocukluk hayalim benim bu.
Çocukluk hayaliydi.
Bence hayallerin peşinden koş aslanım.
İlk olarak bizim 8 daireli apartmandan başlayacak. Sonra inşallah site yönetimi, çeşitli dernek yönetimlerine.
O yüzden SPK mı çalışıyorsun? Ne çalışıyorsun?
Aynen SPK.
Yüreğinin götürdüğü yere git.
Apartman aidatlarında sermaye piyasasına ihtiyacımız olur diye düşündüm ben de.
Tabii Alper'cim, yeğenlerine örnek olmalısın yani. 3 çocuk dayısı olmak kolay değil.
Tabii canım. Aynen öyle. Altyapısını hazırlıyorum. Onlara da sıcaklık eğitimi alacağım.
Yapısını.
Her kata bir tane yerleştireceğim.
Evet, ana gibi anayı gösteriyorum size. 3 çocuk annemiz, üçüzlerimizin annesi Gülü. Ama bebeklerimize nazar değmemesi açısından onları size göstermiyoruz. Şöyle yataklarını gösterelim. Odalarını gösterelim. Özge neler yaptın? Çekmecelerinde neler var ablam? Göster bakayım. Yeni bebekleri olan annelere neler tavsiye edersin? Neler alsınlar?
Bol bol ıslak mendil alsınlar, bez alsınlar.
Bez alsınlar.
Başka bir şey lazım değil.
Evet, anlıyorum. Altınlarını göster bakalım.
Ay tabii.
Altınlarını göster. Ganimetlerini.
Yani böyle kazanıyoruz.
Bence sen 2 ay sonra da sünnet yap. Bu arada 2 oğlumuz bir kızımız var.
Onu da yapacağız. Tabii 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 tabii. Yine bekleriz. Buyurun gelin. Bu da baba anneannesinin emeği.
Bu ne? Tahmin edin bakalım. Bu ıslak mendillik. Bizim annemiz antin kuntin olduğu için. <laughs> O ne?
Banyo termometre.
Termometreleri mi? Banyo.
Evet. Suyun içine koyuyorsun.
Allah'ım ya Rabbisi ya rillisi. Bu ne bu? Kiraz çekirdeğini ısıtıyorsun.
Çekirdeklerini buraya koyuyorsun.
Bunun içine koyuyorsun.
Buraya koyuyorsun.
Bebeğin karnına bunu.
Karnı.
Ay çok mantıklı. Ben ömrümde böyle bir şey duymadım. Ben şu. Benim bebeler bedavaya büyümüş.
Ben onu sonunda
<laughs> Bu da bizim gelin. <laughs> Özge'nin gazıyla ikinciyi yapacak.
Allah öyle ya.
<laughs> Peki öptük sizi. Sizi kendi halinize bırakıyorum. Burayı toplayınız.
Sağ ol.
Dedikodu yapıyorlar. <laughs> He, ben gelince niye susuyorsunuz ya? <laughs> Benden mi konuşuyorsunuz? Canım ablam diyorsun.
Saçından konuşuyorsun.
He, ablam benim, canım ablam diyorsun.
Abla gel biraz seni sallayayım gel.
Güzel salla ama yavaş salla, tamam mı?
Tamam ya o iş bende. Anneme bir el salla son bir kez.
Niye?
Ya işte.
Evet canlar ciğerler, yine gezmeleri doyamadığımız günlerden biri. Nereye gidiyoruz?
Foça.
Foça. Eskisi mi yenisi mi?
Sanırım ikisini de göreceğiz zannımca. Yeni Foça'dan başlayıp.
Haydi bakalım o zaman biraz gezip gelelim gençler. Evet canlar ciğerler, şu an Yeni Foça'dayız. Kayınbiraderim Yeni Foça'yı gezdiriyor bize. Rehberimiz kendisi olup burnumuz rehber karga. Hani bu üçlemi bu ikilemi kurmanızı talep ediyoruz sizden. Ama havası çok kötüydü. Ali Ağa ile Yeni Foça arasında müthiş zehirli bir hava vardı sanki ya. Bana mı öyle geldi?
Ağır sanayi bölgesinden geçtik.
Yani çok kötüydü ya.
Abaş'ın İDÇ'nin olduğu yerde o toz toprak vuruyor.
Bu neydi ya? Evet. Evet şimdi size Yeni Foça'nın güzelliklerinden bahsedeceğiz. Haydi bakalım. Yiğit, nasıl oğlum, beğendin mi?
İyi.
Yani standart mı diyorsun, ne diyorsun?
Daha gezmedik, daha bilmiyorum.
Oğlum işte hepsi bu zaten. <laughs> Evet yine bütün sayfa yerlerinde olduğu gibi bu mekanların adamı değilsen cazip değil. Bu mekanların adamıysan 10 numara yerler.
Yo, ben sevdim yani. Ben bir Çanakkale havası da aldım böyle. Güzel, değişik, sakin.
Nasıl, beğendin mi Foça'yı?
Beğendim. Şu yediğim de buranın en ünlü dondurmasıymış. Çok lezzetli. Foça'yı da çok beğendim ayrıca. Çok güzel, baksana minik minik her yer.
Evet, nasıl buldun yeni Foça'yı? Düzeltiyorum. Burası neydi? Eski Foça'yı.
Aa, gayet güzel.
Değil mi?
Evet,
yeni Foça'yla kıyaslanamaz bile sanki.
Yeni Foça evet. Küçük.
Yeni Foça çok küçük. Ama burayı ben beğendim yani. Şu dedemden kalan köşk hayatım. Yıllarca sana söylememiştim. Dedemden kalan...
Anne köpekteki keyfe bak.
Bu da bir Foçalı bir arkadaş, foçalı bir köpek.
Dil dışarıda uyumuşum.
Dil dışarıda.